Sadece ormanlar değil, umursamazlık da kül oldu bu ülkede. Bu duyarsızlık aslında çok derin bir toplumsal ve ruhsal çöküşün işaretidir. İşte bu umursamazlığın altında yatan olası anlamlar. İnsanlar sürekli felaket, kriz, yangın, deprem, zam, savaş gibi gündemlere maruz kalınca duyarsızlaşır. Çünkü sürekli üzülmek, çaresizlik duygusuyla yaşamak çok ağırdır. Beyin kendini korumaya alır, beni ilgilendirmiyor diyerek kendini uyuşturur. İnsanlar yangını televizyonda, sosyal medyada izliyor ama dumanı koklamıyor, yanık toprağa basmıyor, yanan hayvanı görmüyor. Bu da gerçek acıyla bağ kurmalarını engelliyor. Her şey ekran arkası simülasyon gibi geliyor artık. Modern yaşam insanı toprakla, doğayla, toplumla bağsız hale getirdi. İnsanlar sadece kendi evine, işine, konforuna odaklanıyor. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın zihniyeti hakim. Sosyal medya, magazin, TikTok, diziler, gündem sirkleri, bunların hepsi insanı sorgulamaktan uzaklaştırmak, tepkisiz bir tüketiciye dönüştürmek, gerçek acılar yerine Reels acılarıyla oyalamak için var. Doğanın yanmasına üzülmeyen bir toplum, bir çocuğun açlığına da, bir hayvanın ölüsüne de, bir annenin çığlığına da alışır ve bu normalleşme en büyük felakettir. 30 bin hektar orman yanıyor ama insanlık yanmadığı için kimse fark etmiyor.